Bu videoda Virtual Robotics Toolkit programını ilk defa kullanacak kişilerin kolay bir başlangıç yapmaları için bazı bilgiler vereceğiz. Bu program sanal bir ortamda 3 boyutlu olarak nesneleri, robotları derleyip bunları çalışır hale getirdiği için bilgisayarınızla uyumlu olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Bunu yapmak için programı kurup çalıştırmadan önce Virtual Robotics Toolkit internet sitesinde alt tarafta bulunan Support butonuna, ardından Frequently Asked Questions butonuna ve yeni açılacak sayfada Installing başlığı altında What are the system requirements for running the Virtual Robotics Toolkit bağlantısına tıklayın. Burada belirtilen özelliklere sahip olan bilgisayarınıza programı kurup çalışmaya başlayabilirsiniz. Programı ilk defa açtığımızda standart arayüzle karşılaşıyoruz. Bu arayüzde sol üst tarafta simülasyon, sağ üst tarafta bilgilendirme, alt tarafta ise EV3 programı pencerelerini görüyoruz. EV3 programlama penceresi Virtual Robotics Toolkit programı ile birlikte gelen bir yazılım değildir. LEGO grubun sunduğu ve LEGO Mindstorms EV3 robotlarını programlamanızı sağlayan bir yazılımdır. Virtual Robotics Toolkit simülasyonlarımızda bu yazılım ile robotumuzu hareket ettireceğimiz için bilgisayarınızda kurulu olması gerekmektedir. Programın en üst bölümünde 4 grupta toplanmış 12 adet ikon var. Bu grupların ve ikonların kısa açıklamaları ise şöyle. Birinci grup dosya yönetimi ve simülasyon kontrolünü sağlıyor ve altında simülasyon proje penceresi ve ilk adımlar, simülasyonu başlat, simülasyonu durdur butonları var. İkinci grup sanal kontrolleri sağlıyor ve altında robot eklentilerini yöneten, skor tahtasını gösteren, EV3 sanal tuğlayı çalıştıran butonlar var. Üçüncü grup pencere ayarları ile ilgili ve altında EV3 yazılımını tam ekran yapan, bilgilendirme penceresini tam ekran yapan, Virtual Robotics Toolkit simülasyon penceresini tam ekran yapan butonlar var. Dördüncü grupta diğer ayarları görüyoruz ve altında bulunan butonlar ile 3 pencereli görünüme geçebilir, simülasyon penceresi ve EV3 yazılımı görünecek şekilde ikili pencere görünümüne geçebilir veya programdan çıkış yapabilirsiniz.
İlk başlangıç adımlarının da olduğu simülasyon projesi ikonuna tıklayalım ve programı kullanmaya başlayalım. Yeni açılan pencerede sol tarafta yukarıdan aşağıya sırasıyla temel simülasyon görevleri, turnuvalar ve WRO seçenekleri bulunuyor. Sim Basic yazan yere tıkladığımda aşağıdaki pencerede oda temizliği, labirentte dolaşma, sumo güreşleri gibi hem programlama becerimizi geliştirecek hem de simülasyon programını daha iyi anlamamızı sağlayacak görevleri görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesini seçip deneyelim. Labirent içerisinde çizgi izleyerek dolaşma görevini yapmak istiyorum. Üzerine tıkladığımda oluşturacağım projeye bir isim vermemi istiyor. Projenize Türkçe karakterler kullanmadan bir isim verin ve OK butonuna tıklayın. Program sanal bir labirent ortamı oluşturacak ve başlangıç çizgisine de hazır bir EV3 robot yerleştirecek. Aynı zamanda ekranın sol üst tarafında da sanal EV3 tuğlanızın ekran görüntüsünü görebilir, menüsünde dolaşabilir, program çalıştırabilir, yani kısacası gerçek EV3 robotu gibi kullanabilirsiniz. Şimdi sanal EV3 robotumuzu EV3 programlama yazılımımıza tanıtalım. Bunun için ilk olarak ekranın sol üstünde bulunan EV3 tuğlanın açık olması gerekmektedir. Ekranda yazı veya butonların arkasında yanan bir ışık varsa program kısmına geçebiliriz. LEGO Mindstorms Education EV3 yazılımında üst taraftaki artı butonuna tıklayarak yeni bir programlama penceresi açıyoruz. Sonrasında sağ alt tarafta görünen sanal robotumuzun kablosuz bağlantı seçeneğine tıklıyoruz. Bağlantı sağlandıktan sonra burada yapıp çalıştıracağımız programlar Virtual Robotics Toolkit programındaki sanal robotu hareket ettirecektir. Şimdi hazırladığım programı çalıştırıp labirent görevini tamamlayabilirim. Bu görevi başarıyla tamamladık. Diğer eğlenceli görevleri de tamamlamak için kendi programlarınızı geliştirebilirsiniz. Görevler sırasında robotunuz istediğiniz gibi hareket etmiyorsa ve robotunuzu başlangıç konumuna geri almak istiyorsanız, mouse'unuzu ekranın üstüne doğru kaydırın ve açılan menüden simülasyonu durdur seçeneğini seçin.
Klavye kısa yol tuşu olarak da F4 tuşunu kullanabilirsiniz. Bazı görevler için robotunuza sensör, motor gibi ekstra eklentiler takmak isteyebilirsiniz. Bunu yapmak için mouse'unuzu ekranın üstüne doğru kaydırın ve açılan menüden Robot Eklentileri butonuna tıklayın. Available Attachments kısmından herhangi bir eklenti seçin ve ardından Add butonuna tıklayın. Artık seçtiğiniz eklenti robotunuzun bir parçası oldu. OK butonuna basarak simülasyon ekranına geri dönebilirsiniz. Virtual Robotics Toolkit programı görevlerde kullanmak üzere tasarımı hazır robotlar sunuyor. Fakat kendi tasarımlarınızı dijital olarak oluşturup programa aktarmak isterseniz LEGO Digital Designer veya Bricklink Studio programlarını kullanabilirsiniz. Robotunuzu bu programlarda tasarladıktan sonra LDR formatında dışarı aktarın. Sonra Virtual Robotics Toolkit programında gelişmiş menüyü aktif hale getirmek için klavyenizdeki F12 tuşuna basın. Karşınıza gelen bilgileri okuduktan sonra X'e basarak kapatın. Ardından Environment menüsü altından Import Model'a tıklayın. Dijital robot tasarımınızı seçin ve Import'a tıklayın. Modeliniz programa aktarılacaktır. Bu adımdan sonra robotunuzun motor ve sensörleri otomatik olarak tanımlanacaktır. Fakat bazı parçalara isim vermemiz işimizi kolaylaştırabilir. Şimdi Next butonuna basıyorum ve tanımlanan parçaları görüyorum. Bunların isimlerini değiştirmeye gerek duymadığım için tekrar Next butonuna basıyorum. Bu pencerede sensör ve motorları görüyorum. Birbiriyle aynı sensör kullanmadığım için isimlerini değiştirmeme gerek yok. Ama aşağıdaki motorların ismini değiştirmek işimi kolaylaştıracaktır. EV3 Large Servo motor yazısının üzerine tıklıyorum ve sağ üst taraftaki pencerede robotun neresine takılı olduğunu görüyorum. Bu motorun ismini sol, diğerini ise sağ olarak değiştireceğim. Sağ taraftaki Port Setup bölümünde motor ve sensör portlarını ayarlıyorum ve Next'e basıyorum.
Bu pencerede tekrar Next'e basıyorum. Şimdi robotun ön tarafı neresi ise o ok işaretine basıyorum. Ve Finish butonuna tıkladığımda robotum program için hazırlanıp seçtiğim sanal ortama yerleştiriliyor. Sol üst taraftaki pencerede gördüğünüz üzere sanal robotum şu anda açık değil. Gerçek robotumda yaptığım gibi ortadaki koyu gri tuşa basıyorum ve robotumu açık hale getiriyorum. Artık yeni programlar yapıp yeni görevler çözmeye hazırım. Siz de kendi robotlarınızı tasarlayın ve program içerisindeki görevleri tamamlamak için yeni programlar geliştirin. Competitions ve WRO altında sunulan aktif durumdaki sezon temalarında da çalışmalar yapabilirsiniz. Herkese bol eğlenceli ve bilgi dolu turnuvalar dileriz.